Aşkım. Arkadaşlar iyi akşamlar. Kimler var? Biraz toplanalım. Konuşmalar yapacağız. Aşkım. Aşkım. Arkadaşlar dolar yükseliyor. Nasıl hayatlar? Aşkım. Kimler var kanalımızda arkadaşlar? Yazarsanız size dönüş yaparım. Bugün cumartesi. Biraz geç oldu vakit ama açtık gene de. Biraz muhabbet edelim. Aşkım. Arkadaşlar muhabbete katılırsanız sevinirim. Yazarsanız da. Aşkım. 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 Küstük mü? Aşkım. Aşkım. Arkadaşlar kuşlarınızın iyi besleyin. Yumurta kaynamış yumurta da veriyorum ben bu arkadaşa. Adı Limon. Limon. Daha önce çekmiştik limonu sizlerle. Aşkım. Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat? Konuşmaya katılan varsa muhabbet ederiz hep beraber. Biraz toparlanalım arkadaşlar. Evet, evet. Aşkım. Arkadaşlar yazın, karşılık vereceğiz.
Evet arkadaşlar, bekliyorum, biraz daha toparlanalım. Hep beraber konuşmayı ve sizin kuşlar nasıl bu arada? Arkadaşlar bekliyorum. Yazın. Aşkım. Uykusu geldi artık herhalde arkadaşlar. Ben gider. Hadi bir aşkım desene canım. Kuşumuzda bir şey oldu arkadaşlar. Toplanalım biraz arkadaşlar. Bekliyorum. Konuşmak isteyen yazabilir. Muhabbet kuşların arkadaşlar Ş harfleri konuşturuyor. Bu arada Ş ile başlayan aşkım. Bu şu an aşkım diyebiliyor. Farklı kelimeler de diyor. Aşkım der misin canım? Arkadaşlar sonra konuşalım madem. Kuş şu an havasına gelmedi herhalde. Aşkım. Elime geliyor. Elime gösterdiğim an. Şu an koymayacağım arkadaşlar. Limon. Limonum benim. Daldarı veriyorum arkadaşlar. Besleyici. Siz de verin. Suyunu her gün değiştiriyorum. İlgi gösteriyorum. Arada çıkarıyorum. Merhaba. Ver elini. Ver elini. Fıstığı çok sever.
Arkadaşlar, biraz şarjım bitmek üzere herhalde. Ben kaçar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.